Watergate skandalı Amerikan siyasetinin yakın tarihinde son derece önemli yer kaplayan bir olay. Bu süreç 17 Haziran 1972 günü Demokrat Parti'nin Watergate binasındaki ofisine girmeye çalışan bir grup hırsızın yakalanmasıyla başlıyor. Daha sonra bu hırsızların üzerlerinde bulunan deliller o sırada iktidarda olan Cumhuriyetçi Richard Nixon hükümetiyle aralarında bir bağlantı olabileceği şüphesini doğuruyor. Soruşturma hükümetin baltalama çabalarıyla ağır aksak ilerlese de 9 Ağustos 1974'te Nixon'ın istifa eden ilk ve tek ABD başkanı olmasıyla sonlanıyor. Bu kanal YouTube'da Watergate skandalı hakkında bilgi edinmek için tercih edebileceğiniz en kötü kaynaklardan biri olsa gerek. Bu nedenle olayın detaylarında boğulmaya gerek yok. Ama dikkat ederseniz bu sürecin kamuoyuna yansıyan kısmın başı ve sonu olarak tanımlayabileceğimiz iki tarih belirttim. Yani bu olay tam 2 yıl boyunca Amerikan halkının gündemini meşgul etti ve haliyle üretilen popüler kültür eserleri üzerindeki etkisi de bir hayli fazla oldu. Marvel'ın Amerikan bayrağının renklerini ve sembollerini üzerinde taşıyan karakterinin de bu iklimden nasibini almaması pek mümkün değildi. Gelin size bunun öyküsünü anlatalım. 1974 yılının Ocak ayındayız. Captain America serisinin 169. sayısına gidiyoruz. Yazar koltuğundaki Steve Englehart, Marvel'da uzun yıllar boyunca pek çok önemli karakterin kaderine yön vermiş ve günümüzden geçmişe göz atınca çok sayıda ilginç öykünün altında imzasını bulabileceğiniz bir isim. Yine şirketin ilk akla gelecek emektarlarından olan çizer arkadaşı Sal Buscema ile birlikte Captain America karakterine yıllar sonra böyle içerikler vesilesiyle hatırlanacak bir macera bırakmak için kolları sıvıyorlar. İlk tohum söz konusu bu sayıda Steve Rogers'ın motosikletiyle yoldan geçerken bir mağazanın vitrinindeki televizyon yayınına gözünün çarpmasıyla atılıyor. Bu özel bir ajans tarafından ödeme yapılarak reklam kuşağına sokulmuş kısa bir kamu bilgilendirme spotu ve Captain America hakkında. Spotta Kaptan Amerika'nın Amerikan bayrağına sarılarak kendi adalet ve düzen anlayışını sokakta gönlünce uyguladığından, canını sıkan sivil vatandaşlara da saldırmakta beis görmediğinden ve de bu eylemler için devlete ya da resmi bir kuruma hesap vermemesinden bahsediliyor. Sonunda da bu yayını hazırlayan ajansın ismi geçiyor. Committee to Regain America's Principles. Tabi Steve soluğu hemen bu ajansın ofisinde alıyor ve öfkeyle kapıdan içeri dalıyor. Karşısında da hemen o yayında konuşan orta yaşlı adamı buluyor. Orada bu gizemli kişinin adının Quentin Harderman olduğunu ve yayında adı verilen komitenin aslında onun bireysel bir girişimi olduğunu öğreniyoruz. Harderman isminin Watergate skandalında çeşitli bağlantıları ortaya çıkan ve 73 yılında görevden ayrılan Beyaz Saray Genel Sekreteri H.R. Haldeman'e de bir gönderme olduğunu not edelim. Şimdi bu arkadaş Steve'e son derece sakin bir tonla karşılık veriyor ve yalnızca ideal bir toplumda Kaptan Amerika'nın yerinin ne olması gerektiğine dair farklı görüşlerinin olduğunu söylüyor. Bu görüşlerin de Steve'in ona iyi niyetini kanıtlaması durumunda değişebileceğini belirtiyor. Ve sonra diyor ki bir hayır gecesi düzenleyeceğiz. Sen de gel burada bir gösteri boks maçına çık. Steve de işler çirkinleşmeden bu adam yakasından düşsün diye hemen kabul ediyor tabii. Gel gelelim bu büyük bir hata ve buradan itibaren kahramanımızın başına çoraplar örülmeye başlıyor. Steve ofisten çıkar çıkmaz bir dükkan soygununa şahit oluyor. Soygun gerçekleştiren kişi daha önceden de karşılaştığı kötü adam gayesinden Tumbler diye bir karakter. Hemen peşine düşse de Tumbler akrobatik bir arkadaş ve hoplayıp zıplayarak bir şekilde olay mahallinden kaçabiliyor.
Daha sonra ertesi gün oluyor. Steve hayır gecesine katılıyor ve ne görsün? Harderman'ın yanında getirdiği ve ringde güya rakip olacak kişi bu Tumbler'ın ta kendisi. O noktada Steve organizasyon falan unutuyor artık. Tumbler'ı adalete teslim etmek için hemen üzerine doğru atlıyor. Bu arkadaş da sivil halde tanınınca panikleyip kaçmaya çalışıyor. Ama Steve onu bacağından tutup yere çalıveriyor tabii. Ne var ki Tumbler bu darbenin ardından yerden kalkamıyor. Sonra bir bakıyorlar adam ölmüş. Yani Steve Rogers imajının bozulmasını engellemek adına gittiği bu hayır gecesinde bir anda herkesin gözü önünde sivil bir insanı öldüren bir katile dönüşüyor. Aslında Tumbler'ı öldüren elbette onun darbesi değil. Tam o anda Tumbler'ı görünmesi imkansız boyutta bir mermiyle vuran gizemli bir figür var. Ama bu gerçeği ne Steve ne de oradaki insanlar biliyor. Olayın akabinde Steve adeta şaşkına dönüyor ve orada bulunan ve kendisini gözaltına almak için harekete geçen polislere de direnip kaçmaya çalışıyor. Tam o sırada karanlıklardan gördüğümüz suikastı düzenleyen bu gizemli kişi ortaya çıkıveriyor ve Kaptan Amerika'yı yakalayarak etkisiz hale getiriyor, adalete teslim ediyor. Kendisini Moonstone olarak tanıtan bu arkadaş, Harderman'ın onu oracıkta allayıp pullayan etkili bir konuşma yapmasıyla da henüz ilk eyleminde halkın sevgisini ve güvenini kazanan bir kahramana dönüşüyor. Yani bir anda Kaptan Amerika'nın papucunu dama atıyor diyebiliriz. Daha sonra Steve nezarethaneye aktarılıyor tabii ve orada bana bir kumpas mı kuruldu, olay nedir diye kara kara düşünürken daha avukatıyla görüşemeden veya başka bir yere aktarılamadan bir anda büyük bir gümbürtü kopuyor orada, duvarlar iniyor. Tozla dumanın arasından da kurtarıcıları beliriyor. Filthy Frank'in Pink Guy tiplemesinin esin kaynağı olabilecek moda anlayışıyla giyinen bu arkadaşlar Kaptan Amerika'nın destekçileri olduklarını iddia ediyorlar ve kendilerini America's Sanitation Unit olarak tanıtıyorlar. Bu da o dönemlerde Nixon siyasi kampanyasının gizli kapaklı karanlık işlerini yürüten ekibe takılan White House Plumbers isimli apaçık bir gönderme. Steve ilk anda onlarla beraber gidip gitmemek konusunda bir kararsız kalıyor ama daha sonra düşününce diyor ki devletin elinden kaçmak bana bir fayda sağlamaz, ben kalayım yargının önüne çıkayım. Ama bunun karşılığında anlıyoruz ki bu Pink Guy arkadaşlar için Kaptan Amerika'nın ne düşündüğünde bir önemi yok. Steve bayıltıp zorla alıkoyuyorlar. Tabi uğraştıkları kişi normal bir insan değil. Cap uyanır uyanmaz bunlara günlerini gösteriyor ve Wakanda'dan taze kanatlarıyla dönen dostu Falcon'la bir araya geliyor. Wakanda dedik değil mi? Evet, bu sayılarda bir yandan bu bahsettiklerim yaşanırken bir yandan da Falcon'un Wakanda macerasını ve daha sonra imzası haline gelecek kanatlarına ilk kez kavuşmasını okuyorduk. Yine aynı sayılarda devam eden Steve, Sharon ve Peggy aşk üçgeninin tuhaflığına girmiyorum bile. O da belki başka bir videonun konusu olur. Yani günümüzün dekompest anlatım anlayışında tüm bunları anlatmak kim bilir kaç sayı alırdı. Eskiden 20 sayfaya o kadar çok şey sığıyordu ki yazarlara bazı uçuk fikirlerini öyküye yedirecek bolca alanda kalıyordu. Falcon'la olan bu buluşmanın ardından elde ettikleri bazı ipuçlarının ışığında istikamet country müziğin kalbi Nashville oluyor. Kahramanlarımız buraya vardıktan sonra Amerika'nın ortasındaki bu şehirde beklenmedik bir şekilde bazı tanıdık yüzlerle karşılaşıyorlar. Charles Xavier, Cyclops ve Marvel Girl. Öğreniyoruz ki X-Men de aynı organizasyonla başı bir süredir beladaymış. Beast, Angel ve Iceman gibi karakterler aylardır kayıpmış ve bunların izini sürünce arkasından Secret Empire adındaki bu topluluk çıkmış. Tabi şimdi diyebilirsiniz ki X-Men aylardır bunlarla uğraşıyor ve üyelerin de çoğu kayıpsa nasıl bir evren içi devamlılık söz konusu? Ya sonuçta bunların kendi çizgi romanı yok mu? Yok, hem de epey bir zamandır yok.
Şöyle ki 71 ve 75 yıllar arasında X-Men'in 67. sayısından 93. sayısına kadar uzanan 5 yıllık koca bir dönemde çıkan X-Men çizgi romanları daha eski sayıların yeniden basımlarıydı. Yani X-Men'i anlatan yeni bir hikaye çıkmıyordu. Bugünden baktığımızda ne kadar garip gelse de X-Men belli bir noktaya kadar apacık tutmamış bir seriydi. O yüzden sanırım buralardan dönüp günümüze de külliyatına çok değerli hikayeler katarak gelebildiği için şanslı hissetmek gerek. Neyse, hikayemize dönelim. Burada Xavier'ın kısa bir bilgilendirmesi oluyor tabi. Daha sonra hızlıca bir plan yapılıyor beraberce ve Captain America ile Falcon Secret Empire örgütünün içine sızmayı başarıyorlar. Tabi bunu yaparken onların güvenini kazanmak adına örgütün büyük planını devreye sokmak için ihtiyaç duyduğu son önemli parçayı onlar için çalmayı da ihmal etmiyorlar. Tüm eksikler tamamlanınca Secret Empire'ın planının ve hedefinin ne olduğunu da nihayet öğreniyoruz. Mutantları tasarladıkları dev uçan daireye beyin dalgalarıyla güç üretmeleri için kaçırmışlar. Steve'in çaldığı teknolojik parça da eklenince uçan daire nihayet havalanmaya hazır ve varış noktası da Beyaz Saray. Amaçları onların deyimiyle ABD'yi fethetmek. Ha, bunun için neden yalnızca mutantların beyin dalgalarıyla hareket edebilecek bir uçan daireye ihtiyaç duyduklarını merak ediyorsanız belki de 70'lerde çıkan bir çizgi roman için çok fazla soru soruyorsunuz. Sonuç olarak büyük hesaplaşma için belirlenen adres Beyaz Saray. Uçan dairemiz basının ve vatandaşların korkulu bakışlarıyla inişini gerçekleştirdikten sonra her bir üyesi maskelerin altında yüzünü gizleyen bu örgütün lideri Number One, Amerikan devletin koşulsuz ve şartsız teslim olmasını talep ediyor. Tabi hemen istedin diye adamlar sana vermeyecek değil mi Amerika'nın anahtarını? Ordu en azından bir karşılık vermeye çabalıyor. Ama ordunun verdiği karşılık çabası maalesef yetersiz kalıyor ve ülkenin yeni gözde kahramanı Moonstone kurtarıcı olarak ortama giriş yapıyor. Bu teröristleri yeneceğini söyleyen Moonstone hemen atlıyor bunlarla dövüşmeye. Gel gelelim uçan dairenin içine girdikten kısa bir süre sonra dışarı çıkan Moonstone basının karşısına geçiyor ve diyor ki örgütün elindeki silahları gördüm, Amerika için hiç umut yok. Talep edildiği şekliyle teslim olmamız gerekiyor. Tahmin edebileceğiniz üzere Moonstone da Secret Empire'ın planının bir parçası. Aslında buraların hiç fena düşünmediğini belirtmek lazım. Yani saçma bir sebepten aylarca mutantların peşine düşmekle vakit kaybeden bu örgüte bir noktada haklarını verelim. Her şey onlar için pürüzsüzce ilerlerken bu oyuna çomak sokan ise nihayet ortaya çıkan Captain America, Falcon ve X-Men ekibi oluyor. Cap bu kez Moonstone'u alt etmeyi başarıyor ve kaybettiği Amerikan halkın güvenini bir kez daha kazanıyor. Bunun ardından artık gün kurtarılıyor diyebiliriz ve teröristler yavaş yavaş güvenlik güçlerine teslim olmaya başlıyorlar. Ama yazar Englehart'ın okura bırakacağı son bir bombası var. Örgütün lideri Number One bu hengamenin içinde Beyaz Saray'a doğru kaçmaya başlıyor ve peşine düşen Cap'le olan kovalamacası Oval Office'e kadar sürüyor. Steve orada artık kaçacak bir yeri kalmayan Number One'ı yakalayıp maskesini çıkarıyor. İşte 7 sayı boyunca süren bu öyküyü akıllara kazıtan da bu son sahne oluyor. Yüzünü biz okurların göremediği bu şahıs halihazırda devlette bulunduğu yüksek konumun kendisine yetmediğini, zira kanunların kendisini çok sınırladığını ve bu sebeple daha fazla güç elde etmek için bir darbe planladığını açıkladıktan sonra kaybettiğin kabulüyle yaşamına son veriyor. Burada gayet iyi anlaşıldığı ve daha sonrasında Steve Englehart tarafından ifade edildiği üzere maskenin altındaki kişi Başkan Richard Nixon'ın ta kendisi.
Öykünün finalini yapan bu 175. sayının da gerçek dünyada Nixon'ın istifasına henüz bir ay varken çıkabildiğini de ekleyelim. Artık buradan nasıl bir çıkarım yapmak istersiniz size kalmış. Bundan sonra işler Steve Rogers için nasıl devam ediyor diye merak ettiyseniz, hani popüler mecralarda çok konuşulan, kendisinin Captain America olmayı bırakıp Nomad adında bir kimlik edindiği bir dönemi var ya, işte o oluyor. Beyaz Saray'da yaşananlar kendisini o ülkenin ideallerine adamış birisi için kolay aşılabilecek bir tecrübe değil haliyle.